Ve merhaba, ben Tayyar Işıksaçan. Bugün Al Sana İş'te çok değerli bir konuğum var. Lazer Dental sahibi Sayın Ahmet Sercan bizle beraber. Ahmet Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tayyar Bey.
Lazer Dental neler yapar?
Lazer Dental, isterseniz önce kurumumuzun başlangıcına gideyim.
Tamam.
Uzun yıllar ben medikal sektöründe, sağlık sektöründe hizmet verdikten sonra 2014'te Türkiye'ye bir yenilik getirdik. Nasıl bir yenilik getirdik? Lazer Dental'le beraber 3 boyutlu printerlarla bu işleri yapmaya başladık. Daha önce eski sistem elde yapılan işlerden ziyade 3 boyutlu dizayn, tarama ve üretim aşamasını biz şirketimizle başladık. Yaklaşık 9 yıla yakın oldu işte. İstanbul'da iyi bir yerde, iyi bir konumda bulunuyoruz. Şu an Üsküdar merkezdeyim. Tabii bu arada da çeşitli ortaklıklarım oldu bazı şirketlerde. Teknolojiyle beraber sağlık sektörünü dünyada üst bir noktaya taşımaya çalışıyoruz diyebilirim.
Teknolojinin artık ortaklık yapmadığı hiçbir sektör kalmadı herhalde, değil mi?
Kesinlikle Tayyar Bey.
Yani öyle bir döneme denk geldik. Daha doğrusu döneme denk gelmedik. Aslında iyi de oldu. Çünkü dünyadaki teknolojik gelişmeye bakınca her sektörün oradan faydalanması veya aynı kulvarda buluşuyor olması sektörü de rahatlatıyor. İhtiyaç sahibini de rahatlatıyor.
Kesinlikle bu hem hatasız üretimi sağlıyor, hem daha hızlı hizmet vermeyi amaçlıyor, daha uzun yıllar kullanmamızı sağlıyor. Teknoloji hayatımızın her yerinde, her tarafında mutlaka bulunuyor.
Fazla teknoloji ürkütmüyor mu? Ben bazen diyorum ki ya nereye gidecek? Bunun sonu nerede duracak? Ya da bir sonraki hamlesi ne olacak teknolojinin? Sürekli bir yeni buluş var. İşte bu özellikle sizin alanınızdaki artık her alanda kullanılmaya başladı. Yani mimariden tutun sağlık sektörüne kadar her alanın içinde yer almakta.
Evet.
Bir de ürkütücü değil mi? Bu kadar dipsiz bir kuyu gibi. Ya bir duru durağı olur mu buranın?
Aslında teknolojinin geldiği yerde, bulunduğu yerde başarının ve kalitenin daha yükseldiğini biz bunu görüyoruz.
Hı hı.
Kendi sektörümüzde bugün hasta geldiğinde artık eski sistemlerdeki gibi ölçü almayı devrini kapatıyoruz.
Hı hı.
Tamamıyla dijital kameralarla ölçü alınıyor. İnternet üzerinden bize ulaşıyor. Biz bunları farklı CAD programlarımızda tasarlıyoruz. Neredeyse %99.9 hassasiyetle çalışıyor.
Oo, süper.
Bunlara tabii 3 boyutlu yazıcılar da eklenince tamamıyla Kusursuz bir iş çıkıyor diyebilirim.
Hı hı. İşin sonunda kullanıcı memnuniyeti ne durumda?
Şu an başarı oranımız neredeyse %100.
Maşallah.
Dünya genelinde özellikle metal bölümü için konuşuyorum. Nikel yasaklandı. Sağlık açısından uygun olmadığı için. Bu üç boyutlu printerlarımızda da nikel kullanılmadığı için memnuniyet oranımız %100. Hiçbir alerji bugüne kadar rastlanmadı.
Özellikle sağlık alanında teknolojiye uyum sağlamanın önemi neler?
Şimdi teknolojinin olduğu yerde yine konuştuğumuz gibi başarı oranımız çok yükseliyor. Bugün diş hekimlerimizin neredeyse %50'nin üzerinde dijital bölüme geçtiği için bu sefer manuel eski sistemle, yani el ustalığıyla yapılan işler artık yavaş yavaş geriye doğru gitmeye başlıyor. Tabii dijital çalışırken sektöründe de herkesin bir bilgisi olması gerekiyor. Bugün üniversitelerimizde kendi alanımızda diş protez bölümleri var. Bu diş protez bölümleri artık dijital dersler de vermeye başladı. Türkiye'de dijital kurslar açılmaya başladı. Dijitalin olduğu yerde kalite, hız ve hassasiyet var.
Aynı zamanda sonuç olarak da daha üst seviyede bir cevap alma durumu çıkıyor değil mi ortaya?
Tabii kesinlikle. Yani bugün işte herhangi bir diş morfolojisine <coughs> baktığınızda bunu kusursuz yapabilecek çok az teknisyenimiz var.
Neler kullanıyorsunuz? Yani hem alet edevat hem ürünler açısından, malzeme açısından.
Şimdi benim laboratuvarım aslında bir altyapı laboratuvarı. Tabii üst yapıda da monolitik zirkonyum dediğimiz bir madde kullanıyoruz, malzeme kullanıyoruz. Altyapıda da yine krom kobalt metal, titanyum metal ve zirkonyum altyapı olarak kullanıyoruz. Zirkonyumlar CNC tezgahlarımızda yapılıyor. Krom kobaltlarımız lazer makinamızda. Bizim iş başlangıcımız, iş akışımız hasta ölçüsü alındıktan sonra biraz önce de söylediğim gibi %50 dijital, %50 manuel sistemle bize geliyor. Biz artık manuel sistemleri de 3 boyutlu tarayıcılarla dijitale çeviriyoruz. Dijitale çevirdikten sonra CAD programlarımız var, farklı. Bu CAD programlarında bunları hatasız, kusursuz, mümkün olduğu kadar estetik işlemeye çalışıyoruz. Diş formları dijital olduğu için Şeyi kalite oranı, görünüşü, estetiği daha başarılı.
Şimdi biz Türk milleti önce biliyorsunuz görüntüye çok önem veriyoruz.
Evet,
Aslında ağız sağlığı çok önemli bir bölge insan vücudu için ama biz hep böyle bir güldüğümüzde pırıl pırıl bir şey yapalım, görüntü verelim.
kesinlikle.
Havası daha bol olsun.
Evet, evet, evet.
Millet sorsun nerede yaptırdım bunları diye.
Şimdi maalesef, tabii maalesef demeyeceğim. Aslında kusursuz bir gülüşün kusursuz bir dişleri olması gerekiyor bakıldığında.
Kusursuz bir gülüşün kusursuz da işleri olması lazım.
Evet, insana özgüven veren sonuçta bir görüntüdür.
Güzel. Hı hı.
Tabii vücut sağlığının neredeyse tamamı ağızla başlıyor. İşte bu sindirim sistemi, yediğimiz gıdaların vermiş olduğu vitaminler vesaire tamamıyla ağızla başlıyor. Önce ağız sağlığı diyoruz, sonra estetik diyoruz, görünüş diyoruz. Beyaz dişler, sağlıklı gülüşler sloganıyla çıktığımız bu yolda kusursuz estetik, yapabildiğimiz maksimum kaliteye kadar, ulaşabildiğimiz en uzak noktaya kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Şu an neredeyse 12 dakikada bir kron diş takabiliyoruz.
12 dakikada.
Evet.
Peki geldim. Bu dedim programı da izledim. Ya ne güzelmiş. Ya ben de artık millet gibi böyle bir artistik gülüşüm olsun.
Hı hı.
Dişler şöyle bir aralandığında vay be desinler, şuradan bir yıldız oluşsun falan muhabbeti var ya o reklamlarda.
Evet.
Kapıdan içeriye girdim. İstediğime sahip olabileceğim süre ne kadar? Ne kadar zamanda hazırlanıyorum? Ne kadar zamanda siz hazırlanıyorsunuz? Yani aşamalarını bir anlatır mısınız bana?
Evet, şimdi bunun birincisi klinik aşaması var. Klinik aşaması tabii vakanın durumuna göre değişiyor. İşte onları hekimlerimiz karar veriyor tabii. İşte diş çekimi olsun, kanal tedavisi olsun vesaire. Ama normal prosedürde biz şimdi sağlık turizmi de yaptığımız için pazartesi aldığımız bir hastayı cuma günü ülkesine gönderiyoruz.
Pazartesi geldi, cuma günü valizini topladı gitti.
Cuma gitti. Evet, 5 gün.
5 gün.
Bu 5 gün süre zarfında klinik aşamasını geçiyoruz, laboratuvar aşamasını geçiyoruz ve hastayı memnun ederek gönderiyoruz. Bu tabii ağzın altı ve üstü dahil iki çene.
Oo.
Yani bütün olarak konuşuyorum ama böyle ufak vakalarda tabii bir gün, maksimum 2 günde biz hastanın işini çözebiliyoruz.
Peki Ahmet Beyciğim, hani eskiden derler diye böyle bir dişçiye gittiğimiz zaman en son ne kadar oldu bunları yaptırdığın diye böyle bir sorarlar ya, böyle ne kadar oldu işte 3 yıldır kullanıyorum, 5 yıldır kullanıyorum, 10 yıldır kullanıyorum durumları var.
Evet, evet.
Geldim dedim ki ya beni bir yenileyin de millet de bir diş görsün bakayım nasıl oluyormuş diye. Sonrasındaki sürecin bir ömrü var mı, bir süresi var mı?
Şimdi Tayyar Bey
Ya da ne kadar zamanda bir rektifiyeye ihtiyacı var, varsa eğer.
aslında şimdi şöyle, Metal ürün kullanıyorsanız, yani porselenin altında metal varsa maksimum 10 yıl. Zirkonyum varsa da maksimum 10 yıl. Yalnız bu tabii kişiden kişiye değişiyor. Aslında spesifik bir olay. Hastanın diş eti şekillenmesi, diş eti çekilmesi, uygulanan çenedeki deformasyon, bunların hepsi bir etken. Ama insan sağlığı açısından bu vücudun neresine yerleştirirse yerleştirilsin, titanyum parça bile kullansanız maksimum 10 yıldır.
10 yıl var.
Evet.
Pahalı bir işlem mi? Tabii bizi dinleyenlerin tabii can kulağıyla bekledikleri bölüm aslında bu bölüm.
Evet.
Göreceli bir şeydir mutlaka şekil şemal ama hani 3 aşağı 5 yukarı çok böyle bir rakam vermeseniz bile pahalı mıdırın bir cevabı var mıdır? Mesela pahalı bir işlem midir bu iş?
Şimdi şöyle, ekonomik şartlar tabii dünya genelinde etkili olduğu gibi bizde de etkili.
Bizde de.
Yalnız Avrupa'dan bir hasta Türkiye'ye geliyorsa bu uygunluğun temel nedenidir fiyat olarak. Dünya standartları kalitesinde Türkiye'de üretilen ürünler aslında kalitenin çok altında fiyatları vardır. Ha, bugün Türkiye'de diş yaptırmak pahalı mı? Bence değil. Ama ekonomik şartlara bakarsak çoğu kişinin bütçesini zorlayabilir. Ki bugün Sağlık Bakanlığı yeni yayınlanan genelgelerinde artık diş hastaneleri de neredeyse dünya standartları kalitesinde diş yapıyor.
Sağlıkta gerçekten bir reform yaşadık değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani özellikle de yabancı ülkelerden ülkemize sağlık turizmiyle çok ciddi bir döviz girdisi var. Bu çok önemli.
Evet.
Tercih ediliyor olmamız. Sağlıkçılarımızın özel muayenehanelerin de bu konuda kendilerini geliştirmiş olması da gerçekten çok sevindirici.
İşte hayatımızın her yerine teknoloji girdiği anda sağlık turizminde çok rahatlıkla.
Onlarda da yok mu peki?
Teknoloji var tabii.
Var. Daha mı pahalılar bizden?
Daha pahalılar.
Daha pahalılar.
Çünkü orada işçilik çok pahalı. Türkiye'de işçilik ucuz.
Bir de geliyorlar burada yiyip içip geziyorlar.
Yani kesinlikle, kesinlikle.
Bir de turizmi de var bu işin.
Şimdi hasta zaten pazartesi kliniğe geldiğinde cuma gününe kadar bu 5 günlük süre diyorum ya, aslında bu 5 günlük süre bizim değil.
Hı hı. Değil mi? Bütün gününü muayenehanede geçirmiyor.
Tabii geçirmiyor. Hasta pazartesi saat 9'da girdiğinde 11'de klinikten çıkıyor.
Hı hı.
Çarşamba günü bir provaya geliyor. Perşembe günü dişleri takılıyor. Bu aradaki zamanı
Pazartesi size geldi. 2-2,5 saatlik bir işlemi var.
evet çıktı, gezdi, dolaştı.
Sonra çıktı. Bir gezdi, Üsküdar'ı gezdi, Boğaz'ı gezdi.
Evet, salı da ona ait.
Salı günü de ona ait. Çarşamba günü tekrar geldi size.
Çarşamba günü geldi, prova verdi.
Bir prova verdi.
Provada bir hata yoksa Ki o da genellikle sağlık açısından oluyor.
Hı hı.
Kullanılan protez açısından değil. Hastada bir rahatsızlık hissetmediği anda normalde çarşamba günü dişleri takılıyor aslında. Yani biz bir gün uzatıyoruz diş etlerinin şekillenmesi için.
Her şey sağlam olsun.
Tabii Perşembe günü hastanın bir saat içinde dişleri takılıyor. Toplam bu 5 gün süre zarfında 3,5 saatini, 4 saatini veriyor bize.
Vallahi iyiymiş ya.
Geri kalan zaman kendinin. O zaman da işte İstanbul'da geziyor, eğleniyor, kültüre bakıyor, yemeklere bakıyor. Hani doyasıya yaşıyor gibi.
Dolayısıyla İstanbul'u yaşıyor.
Tabii
Ahmet Beyciğim, en çok nerelerden geliyorlar? Müşterileriniz en çok nerelerden?
ağırlıklı bizde şu an İngiltere, Almanya, Danimarka ve Fransa var. Tabii son dönemlerde İsrail ve Suudi Arabistan bölümünden yoğun bir akın başladı. Bazen böyle Amerika'dan falan gelenler oluyor denk geldiğim. Hatta ülkemizi temsil eden birkaç firma var kıtalar arasında böyle gidip orada yerleşip çalışan. Türkiye'de üretilen ürünleri gerçekten çok beğeniyorlar.
Peki oralara nasıl duyuruyorsunuz kendinizi? Biz buradayız ve beklentinizi karşılayabilecek güce de sahibiz. %99.9 da başarı oranımız var bizim. Biz böyle bir firmayız. Nasıl yapıyorsunuz? Oralarda nasıl boy gösteriyorsunuz?
Aslında bizim kuruluş aşamasında da temel amacımız referansla reklam vardı. Hani bence başarının getirdiği nokta o olacak diye düşünüyordum. Evet, memnun olan hastalarımız gidiyor, referans oluyor. Referans olduğu hastalar Türkiye'ye ziyarete geliyorlar. Hem gezmek için hem sağlık için. Tabii son dönemlerde sosyal medyanın vesairenin etkisi olduğu kadar siz değerli televizyon dünyası insanların da çok büyük etkisi var. Bugün global bir firma olabilmenin en büyük yolu teknolojiden geçiyor yine. Kaliteyi mümkün olduğu kadar sunabilmemiz için önce işimizi iyi yapmamız gerekiyor. Sonra aldığımız olumlu neticeleri bir tık daha yukarıya geçirerek yapmaya çalışıyoruz. Bunu da dediğim gibi yine sosyal medya aracılığıyla, referanslarla, reklamlarla, hatta son dönemde biz Londra'da bir merkez kurduk. Özellikle Avrupa'dan gelen insanların bulunduğu yerde kendilerine muhatap bulmaları gerekiyor.
Bu vesileyle de duyurmaya çalışıyoruz.
Şimdi siz bir iş insanısınız, bir yatırımcısınız. Biraz önce müşteri gözüyle sordum pahalı mıdır diye ama sizin cephenizden de sormam lazım.
Evet.
Böyle bir yatırım pahalı bir yatırım mı? Ne istiyor? Ya da tabii dipsiz bir kuyuydu biraz önce söylediğim gibi. Ama asgari müşterekte de bir ölçeği vardır bunun. Bu ölçekte bir iş adamı olarak yatırdığınızı ne kadar zamanda geri getirirse ya da işte karlı bir yatırım mıdır gibi ama siz girerken mesela 3 aşağı 5 yukarı ne kadarlık bir yatırımla başladınız bu işe?
Ya şimdi şöyle Tayyar Bey, aslında teknolojinin olduğu yerde ne kadar yatırım yapabilirim diye düşünemiyorsunuz.
Dedim ya dipsiz kuyu yani.
Yani dipsiz bir kuyu.
Yok yani.
Bugün bir makinayla başlayayım diyorsunuz. İkinci makine istiyor, üçüncü makine istiyor, program istiyor. Yani her şeyi istiyor.
İstiyor.
Ha bugün şımarık çocuk gibi aynen.
Şımarık çocuk gibi değil mi bir nevi? Devamlı istiyor.
Devamlı istiyor. Bugün cüzi bütçelerle bir laboratuvar açmanın mümkünatı yok.
Devlet katkısı var mı bunlara?
Devlet katkısı bildiğim kadarıyla KOSGEB üzerinden var, teşvikler var.
Var.
Ama biz bunlardan yararlanmadık. Yararlanamama sebebimiz çünkü şartları çok farklı dönemlerde çıkıyor. Özellikle Türkiye'de 3D printerların gümrükten girişlerinde bir problem var. Bunlar çünkü her ne kadar biz dental sektöre kullansak da savunma sanayisi için üretilmiş makineler. Bunun için bazı prosedürlere uymak gerekiyor. Yalnız Türkiye'de en büyük avantajımız şu an GİB kodu dediğimiz vergiden muaf, gümrük vergisinden muaf ibarelerini taşıdığımız sürece yatırım yapmaya da devam ediyoruz.
Peki donanımlı eleman, yetişkin eleman, bu cihazları kullanabilecek, işte onlarla beraber haşır neşir olabilecek yetişkin ve yetiştirilmiş eleman konusunda bir sıkıntı var mı? Okullar bunlar için yeterli mi? Çocuklar çıktıklarında ya da işte diş hekimi arkadaşlarım okuldan mezun olduklarında bu teknolojinin ne kadarına vakıflar?
Şimdi öncelikle mevzuatımız çok eski olduğu için tahmin ediyorum şu an 1960'ların, 1970'lerin teknolojileri işte mevzuatın içinde.
Gerçekten mi? Mevzuatta var.
Çünkü teknoloji mevzuatta şu an yok. Dental sektör için konuşuyorum.
Hı hı.
Okulda öğretilenler tamamıyla manuel, ustalık sistemiyle.
Hı hı.
Yalnız bazı üniversiteler başladı işte haftada bir gün, iki gün dijital ders vermeye. Sonuçta bu sektörde çalışabilmek için diş protez teknolojisi veya diş protez teknikeri olmak gerekiyor. Biz de mümkün olduğu kadar yetiştirmeye çalışıyoruz. Diğer arkadaşlarıma da özellikle söylüyorum. Bugün Personel arıyorsanız özellikle dijitalde, dijitali mutlaka vermeniz gerekiyor. Bir şeyler öğretmeniz gerekiyor, eğitmeniz gerekiyor. Okuldan aldığı bilgilerle laboratuvarda başlayamıyor. Nereden başlayacağını bile bilmiyor. Yalnız mevzuata uygun teknik bilgileri kafasında barındırdığı için aslında personel bulmakta zorluk çekmiyoruz. Zorluğu biz dijitali öğretmekle çekiyoruz. Yani teknolojiyi öğretmekle çekiyoruz. Meslektaşlar da tecrübe arıyor, tecrübe arıyor dediği sürece maalesef personel konusunda sıkıntı yaşıyoruz.
Lazer Dental'in piyasadaki yerini nasıl görüyorsunuz?
Şu an Türkiye pazarının yaklaşık %10'unu tutuyor diyebilirim.
Peki geleceğinizi nasıl görüyorsunuz? Ya da ne kadarını planladınız? Yani bu bir, çünkü sonuçta kazı kazan gibi kazandıkça sektöre yatırıyorsunuz. Bir taraftan mevcut ihtiyaç duyduğunuz şeylerin gelişimleri var.
Evet.
Kendinizi ne kadara ayarlayıp sonrasını bir görelim durumuna gidiyorsunuz.
Aslında biz bu kadar büyümeyi tahmin etmiyorduk. Amaçlamıyorduk da. Biraz önce programın başında da konuştuk. Diş hekimlerimizin teknolojiye daha yoğun önem göstermesi bizi farklı noktalara götürmeye başladı. Çünkü Türkiye'de hem muayenehane sayısı, klinik sayısı fazla, hasta sayımız fazla. Bunun haricinde bir de dünya genelinden gelen hastaları aldığımız zaman ki diş bugün yaparsınız, bir sene sonra aynı hasta başka bir yerde de yaptırabilir. Yani teknolojinin dibi olmadığı gibi aslında sağlık sektörünün de bir sonu yok. Bu bizi hep yeni teknolojiye, yeni makinalara, yeni cihazlara yönlendirmeye çalışıyor. Şu an bulunduğumuz konumdan memnunum. Ekonomik şartlar dediğim gibi, yani bugün dövizin olduğu yerde ticarette barınmak da biraz zor.
Zor, gerçekten zor.
Biz her ne kadar Türkiye'de Türk lirası üzerinden işlem yapıyor olarak görünsek ama ticaretimizin tamamı vergilerimiz hariç döviz endeksli.
Dövize endeksli. Peki ne kadarlık bir aile, kalabalık bir aile misiniz?
Kalabalık bir aile değiliz. Aslında 6. aya kadar 32 kişiydik. 6. aydan sonra ortağımla yol ayrımına girdik. Biz lazer dental olarak devam ettik. Şu an 12 kişiyiz. 12 kişi olarak devam ediyoruz.
12 gene.
Yalnız bu 12 kişi eski sistemin 120 kişinin yaptığı işe bedel oluyor.
Peki yetiştirip piyasaya sürdüğünüz, yani bizden çıksınlar bu arkadaşlar, biz yetiştirelim. Bir taraftan da eğitimi var ya bu işlerin.
Evet.
Eğitimsel bölüme de bir yatırım var mı? Yoksa biz zaten hani kendi işimizi anca kotartabiliyoruz. O yüzden de eğitim bölümü şimdilik aklımızda yoktur mu, var mı?
Normalde eğitim kursu açmayı düşünüyoruz. Ama laboratuvarımızda Çalışmış olduğumuz üniversiteden gelen öğrencilerin staj bölümlerini yapıyoruz. Yanımda kadroya saymadığım sayısızca stajyer vardır. Mutlaka gösteriyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu sektörü dijitalin en üst noktasına öğrencilerimizle, çalışma arkadaşlarımızla, müşterilerimizle beraber en üst seviyeye taşımaya çalışıyoruz.
Şimdi çok donanımlı bir iş adamı, aynı zamanda da bu donanımlı iş adamının teknolojiyle donattığı da bir merkez var. Ama biz ne kadar haberdarız sizin bu işlerinizden? Ya işte hani böyle soru işaretleri kalır ya aklınızda. Bir de zaten hani oldum olası bir dişçi korkumuz da vardır bundan.
Evet, evet,
Ama karşımızda bütün bu korkuları yenecek, teknolojiyi de kendi bünyesine katmış, çok değerli bilgi ve donanıma sahip elemanlarla buyurun gelin gülüşünüzü de değiştirelim. Bir taraftan da sağlıklı bir ağız yapınız olsun dediğimizde iç piyasaya ne kadar ağırlık veriyorsunuz? Dışarıda maşallahımız var, hani nazar değmesin.
evet, evet.
İç piyasadaki rekabet, iç piyasada rakipleriniz
Şimdi iç piyasa Türkiye'de çok karışık. Özellikle sağlık artı ticaret olduğu zaman biraz farklı bir boyuta gidiyor. Ama hastaların tamamıyla şöyle bir ilişkimiz var. Aslında bizim çok hastalarla bir ilişkimiz yok ama dolaylı yönde geliyorlar bize.
yok.
Çünkü yeni teknolojide kullanmış olduğumuz CAD programlarında gülüş tasarımı diye bir sistem açıldı. Hasta dişler ağzına takılmadan üç boyutlu ekranlarda bunu net olarak görebiliyor.
Görebiliyor.
Nasıl güldüğünü, nasıl baktığını, nasıl ısırdığını, ağız hareketlerini tamamını görebiliyor. Onun için son dönemlerde teknolojiyle beraber hastalarla da artık birebir muhatap olmaya başladık. Yerli piyasada rekabet çok fazla. Herkes yani sektörel olarak herkes bir yerde konumunu almaya çalışıyor. Bugün Türkiye'de çoğu hastaneler özellikle ADSM dediğimiz ağız ve diş sağlığı bölümleri artık ihalede bile dijital sisteme girdiler. Her giren firmada işte 3 boyutlu printerların olması gerekiyor. Bununla beraber kalitemiz yükseliyor. İç piyasada aslında biz dışarıya ihraç ettiğimiz sektörel ürünlerin iç piyasada daha uygunluğunu görüyoruz.
Bence bizim için çok iyi. Buradan tüm Türkiye için de söylüyorum. Artık dişçiden korkmak, işte gülüşünden çekinmek vesaire, özgüveni yükseltecek kadar hekimlerimiz ve laboratuvarlarımız var.
Valla o kadar hayranlıkla dinledim ki birincisi ülke adına çok seviniyorum.
Evet,
Yapmış olduğunuz oluşum, ekonominize aktardığınız iş kolu elbette ki bir iş adamı için bir tercih meselesidir ama mesele sağlık olunca bir de ülkenin turizm konusunda yurt dışında böyle değerli dama taşlarının olması, ileriye sürebileceği işlerin olması gerçekten çok sevindirici. Yani ya mesela sokakta da görüyorum ya bu insanlar burayı sadece yemek içmek ve gezmek için tercih etmiyorlardır. Bu adamların ülkesinde hiç mi yok bunlar diye hani düşündüğümüz nokta var.
evet,
Ama ülkemde bu işin hem ucuz olması hem başarılı olması gurur verici bir şey. Yani o yüzden de gerçekten sizi tebrik ediyorum.
kesinlikle.
Muhteşem bir iş.
Çok teşekkür ederim.
Geldiğiniz için ve sizi tanıdığım için çok mutlu oldum. En kısa zamanda da merkezi de ziyaret edeceğim. Çünkü bir taraftan da koymuş olduğunuz alet edevatları da gerçekten görmek istiyorum orada.
İnşallah.
Ne oluyor, ne ediyor diye.
Memnuniyetle tabii ki.
Ağırladığım için çok mutlu oldum. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim ağırlandığım için.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim bugün çok değerli bir dostu Ahmet Sercan'ı ağırladık. Bir başka programda bir başka konukla karşınızda olmak üzere. Allah'a ısmarladık.